Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine Knight Online Manes sunucusunda farklı bir upgrade videosuyla karşınızdayım. Yanımda yine Yunus var.
Merhabalar.
Heh. Yunus, biz üç parça basmıştık. Ee, kafalık, bot, pantolon basmıştık. Bunlardan <laughs> gözlükle şeyi basamadık, kolluğu. Onlar biraz pahalı olduğu için bu kalan diğer videolardan arta kalan bir de bu çitinleri sona koyduk kolluğu. Bunlardan birine sekize basarsak iyi olur. Sonra bir parça eksiğimiz kalıyor. Bir tane de V B'ye aldık bu arada.
Bundan sonrası kar için. Hangisi düşerse dönüştürüp satacağız.
Aynen, geçir... <laughs> Geçirirsek iyi olur.
Takas.
Bu arada aşka düşmüş bir adam diye bir N P C var. Onun arkasına geçtik bu sefer Yunus. Bakalım belki bize bir şans getirir. Hiç beklemiyorum da. Başlayalım.
İnşallah. Başla.
İlk V B'yi nereye koyayım?
Ben söylemiyorum artık V B'yi, sen bas.
Tamam.
Ben hep yaktırıyorum.
Ya şuraya koyacağım ya, sol alta. sekiz ol be. sekiz ol. Allah'ım böyle bir şey <laughs> olamaz ya.
Helal be.
Şunu altıya koyacağım.
Sorun bende değilmiş. Oley be. <laughs>
Yandı. İkinci kafalığı nereye koyayım Yunus?
İkiye koy. Çok orijinal cevaplar veriyorum.
Bekliyorum, bekliyorum. Yandı, gelmedi.
Daha çok beklersin.
<laughs> Bunu üç.
Üçe koy. <laughs> Üçüncü kafalı.
üç ile sekizden bak nefret ediyorum. Hep yanıyor. Ha, bak benim tezimi çürütür mü acaba dedim, yine olmadı.
Dokuza koy.
altıya koyayım. Bunu, o zaman şunu dokuza koyayım.
Heh, bak yanacak. Ben demiştim dokuz diye.
Yandı.
Ben söylemiyorum artık. Bas.
Söyle.
dokuz.
Tamam. Yanacak zaten ha. Sanki bir şey değişiyor.
O geçen sefer geçecekti kardeşim, ben bilmem.
Öyle mi? Peki bu yanıyor Yunus lan, şaka mı?
<laughs> dört. Çatır çatır gidiyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Isındık anasını satayım ya.
Geç. Yandı. Hmm. bire koyacağım ya, klasik. Hadi be dostum, sekize geç. Of, geçmiyor Yunus. Nereye koyayım?
F dördün dördüne koy.
Aynen. Hadi be. Aa, son dört tane kaldı Yunus. Şey, beş tane kalmış.
Çok şanslısın ya. Pis sana ya.
Or- ortaya koyayım. Hadi. Hadi. Yandı. P M atmaya başlıyorlar, ne yapıyorsun sen dercesine.
Vay mal, birkaç tane yaktın daha ne basıyorsun?
sekize bir koyalım Yunus. Bayağıdır oraya koymuyoruz.
Yok kardeş koyma, yanacak ya.
Aa, hadi Yunus, son üç tane. Bir motive bir bir şey yap.
Dım dırır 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 dırır.
Nereye?
Dım dırır. <laughs> Dört.
dörde mi? Geçirmemiz lazım. Kolluklar lazım bize. Kolluk biz basmamıştık. Allah'ım ya. Son iki tane.
Bunları ben söylemem. O sorumluluğu alamam.
Ya yapma ya. Hiç umudum yok şu an. Hiç umudum yok. Geçeceğine inanmıyorum. Evet. Oy. Sonuncusu.
Söylemeyeceğim ben. İçim yandı ya.
Öyle mi?
İnanıyorum sana, hadi. Hadi be. Hadi geç be. Of, yandı, ne yaktık be.
Evet, bu videoda da oyun bize geçirdi arkadaşlar.
Ne yaktın be kardeş, zekat ver yoksa hepsi yanacak.
Geçmiş olsun.
Bu kadar üst üste atmayan bile ateşe verdim. <laughs>
<laughs>
Geçiremedik arkadaşlar. üç parça e, geçirdik. Bir dahaki sefere bu sefer göğüslükle şeyi toplayalım Yunus. Kolluğu.
Ben dedim ama oyun bize geçirecek.
Onları da sekiz yapmaya çalışırız. Maalesef geçiremedik. Olmadı video. Başka video artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun bu arada. Güle güle.